Hepinize merhaba, videoma hoş geldiniz. Burada size Roblox'a yeni gelecek olan KSI Event'inin eşyalarını göstereceğim, event profilini göstereceğim ve oyunla alakalı birkaç sizlere resimlerini göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like, abone olmayı unutmayın ve her zaman dediğim gibi bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açarak bu tür bilgilendirici event, promo kod videolarından haberdar olabilirsiniz. Şöyle göstereyim size, bir sürü bilgilendirici içeriğim var. Siz de bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Ayrıca arkadaşlar, Discord sunucumda bir sürü Robux çekilişlerimiz oluyor. Görmüş olduğunuz şu anda 5 kişi 30 Robux çekiliş var. Buradan direkt sunucuma katılabiliyorsun. Bakın şu arama kısmına, bir sunucu ekle kısmına, buraya direkt şu şekilde Ege Avcı yazıp direkt Enter'a basarak direkt sunucuya gelebiliyorsunuz ve burada aşağı doğru indirip çekiliş odasına geldikten sonra şuradaki emojiye basıp arkadaşlar direkt çekilişe bu şekilde katılmış oluyorsunuz. Şimdi hemen videomuza geçiyorum hemen. Şöyle sizlere göstereyim. Twitter'dan gösteriyorum. Rebex Event sayfasından gösteriyorum şu şekilde. Followlayabilirsiniz bu hesabı bu arada. Follow olmayı da unutmayın. Bu hesaptan şimdi sizlere göstereceğim. Bakın şimdi KSI Event'inin profili bu şekilde. Bu arkadaşlar Event'in profili işte bu şekilde, işte profil linki falan var. KSI konser eventi. Evet, şimdi ilk olarak sizlere profili göstermek istiyorum. Bu şekilde profili gösteriyorum. Bu KSI Event'inin profili. Zaten siz thumbnail'dan eşyaları gördünüz. Eşyaları da birazdan sizlere göstereceğim. Şöyle KSI Event'inin işte profilini görüyorsunuz. Burada oyunun linki var. Oyun var buradan. Direkt girebilirsiniz ama oyunda bir şey yok. Onu söyleyeyim. 2000 yok. 1300 kişi boşuna girmiş. Oyunda hiçbir şey yok. Normal. Hatta gireyim göstereyim sizlere bir şey olmadığını. Boşuna girmeyin oyuna. Şöyle giriyoruz oyuna bu şekilde. Bu arada videoyu hala like atmışsınız. Like atmayı da unutmayın. Şöyle açılıyor. Hemen bu şekilde açılmasını bekleyelim. Hemen şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Şöyle açılsın. O arada da sizler de like atmayı unutmayın. Evet, şöyle açılmasını bekleyelim. Ve açıldı. Bu arada oyunda hiçbir şey yok. Haberiniz olsun dediğim gibi. Şöyle oyunumuz açılıyor. Evet, açılırsa bilgisayar biraz yavaş. Server açılıyor by KSI. Bu arada bu KSI konser eventi. O yüzden belki birkaç tane eşya bedava olmayabilir. Şöyle oyuna girdik. Bakın normal işte standart bir dünya yani. Hiçbir şey yok burada. Elimizde işte fener falan var. Evet, biraz kastı. Hiçbir şey yok yani, böyle normal. Banlanan oyunlarda falan bu şekilde oluyor ya. Veya bir tane dünya kurduğunuzda bu şekilde oluyor. Hiçbir şey yok yani burada. O yüzden buradan çıkabiliriz. Biraz kastı. Şöyle çıkalım. KSI'nin grubunu göstereyim sizlere. Şuraya BMG yazıyoruz arkadaşlar. Ve buradan grup diye aratıyorum. Tam hatırlamıyorum size. BMG Production mı neydi? Öyle bir şeydi. Şöyle hatta Production yazalım arkadaşlar. Bakın burada gördüm. BMG Production. Şöyle göstereyim grubunu. Açıyoruz, bu şekilde yüklensin. Biraz internet yavaş. O yüzden hemen yüklenmiyor. The Turkey Melon diye bir hesabın üstüne ait grup. Şuradan adminleri göstereyim sizlere. 15 tane admin var. Böyle stüdyolar falan. Ve hepsinin ismi Melon, Melon Fish, Melon Panda, Melon John, Melon Nut falan. Değişik değişik isimleri var. Ve burada da onları görüyorsunuz. The Turtle Man. Bu şekilde şimdi hemen eşyalarımıza geçmeden önce bir şey daha göstereceğim. Ondan sonra eşyalarımıza geçeceğim. Oyunla alakalı bir şey göreceksiniz şimdi. Şu şekilde açayım ben de. O arada siz de ekranda göreceksiniz zaten.
Şöyle açıyorum arkadaşlar ve evet, açtım. Şu anda siz ekranda görüyorsunuz. Bu oyunun içindeki arkadaşlar emotlar. Bildiğiniz gibi bu KSI konseri olacak. Ve bildiğiniz gibi Zara Larsson konserinde veya işte Wild Wild konserinde falan emotlar vardı. Dans hareketleri falan vardı. Şu anda da ekranda görmüş olduğunuz dans hareketlerinin işte altta gözüküyor ya 1 2 3 4 diye, bunları tıklayıp dans ediyorsun. Onların emojileri bunlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değişik değişik danslar var. Boks hareketi var. Sanırım kafa döndürme şeyi de var. Direksiyon da var. Değişik değişik danslar var. Bu şekilde dans emotlarının resimleri de böyle. Şimdi hemen eşyalarımıza geçiyorum. İlk olarak şu anda karşınızda arkadaşlar KSI bandana var. Şu anda karşınızda KSI bandana var. Bence bayağı güzel. Bu arada bu event bedava olursa çok çok güzel olur. KSI bandanamız var şu şekilde, bayağı güzel. Animeye benziyor gibi değişik bir şey. Bence güzel. Alınabilir, hatta Robux'lu bile alınabilir. Sonra şu anda da karşınızda arkadaşlar bir tane altın kral tacı var. Bence bu da güzel. Bedava olmasa bile bence de bu da alınabilir. Böyle bayağı güzel bir kral tacı gibi duruyor. Ben bunu alabilirim. Hemen diğer eşyamıza geçiyorum. Burada da bir adet arkadaşlar KSI kulaklığımız var. Şu anda siz zaten ekrandan görüyorsunuz. Böyle altın işleme bir KSI kulaklık şekilde bence bayağı güzel bu da. Normal Roblox'taki kulaklıklara göre bile yani daha güzeller. Konser event olmasına rağmen bence daha güzel. Burada da böyle bir kulaklığımızı görüyoruz. KSI kulaklığını. Hemen diğer eşyamıza geçiyorum. Diğer eşyamız burada bel kemeri var bir tane. Böyle değişik bir tane şeydeki gibi, adı neydi ya? VV event vardı, ondaki gibi. Buna da üstüne KSI falan yazıyor. Bu da güzel. O kadar güzel değil ama bedava olursa alınabilir. Bence bu bedava olur büyük ihtimalle. Çünkü genelde konser eventlerinde kötü şeyler bedava yapıyorlar. Burada da KSI bel kemerini görüyorsunuz. Ve bir iki tane eldivenimiz var. Bir adet bir çift eldivenimiz var. Bu şekilde üstünde KSI yazıyor. Box eldivenleri var. Bu sanırım şey olur. Front ya da shoulder olur. Böyle omuzumuza takılır falan. Böyle değişik bir iki tane bir çift box eldivenimiz duruyor. Sanırım böyle işte önümüze gelir, bu front eşya olur büyük ihtimalle. Ve diğer eşyamıza geçiyorum. Diğer eşyamız da arkadaşlar OAT şapka. Aynen. AOTP şapka. Bu şekilde bir şapkamız daha var. Toplam 13 tane eşya var. Benim elimde sadece 11 tanesi var. 2 tane eşyayı bulamadım ben resimlerini. Ama onları da gösterebilirim. Burada da bir tane AOTP yazan bir şapkamız var ve hemen diğer eşyamıza geçiyorum. Burada da bir tane arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim ve bir tane pelerin var. Kral pelerini var. Kral tacına benzer bir şey zaten. Yine birbirini takarsın, ikisini aynı takarsınız, bayağı güzel olabilir. Bu şekilde bir tane de pelerin var. Şöyle işte beyaz, siyah desenli bir pelerin var. Bence bu da güzel yani, kullanılabilir. Diğer Roblox'taki diğer pelerinlere göre güzel. Diğer pelerinlere göre güzel yani Roblox'un yaptığı.
Diğer pelerinlere göre güzel. Roblox'un yaptıklarına göre. Ve burada da arkadaşlar KSI çantamız var. Şöyle sizlere gösteriyorum. Şu anda ekranı zaten görüyorsunuz. Bence bu bayağı güzel. Bunu da bedava verebilirler. Birazdan videonun sonlarına doğru bedava olabileceklerini göstereceğim. Burada da bir tane KSI çantamız var. Zaten ekranda görüyorsunuz şu anda. Ve son 3 eşyamız, burada neon gözlüğümüz var. Şöyle göstereyim. Neon gözlük. Bu da güzel duruyor. Bayağı güzel, bu kullanabilir hatta. Ama düzgün modellenmediyse kötü durabilir. Burada da böyle bir neon işlemeli gözlüğümüz var. Parti gözlüğü gibi bir şey. Bence bu da güzel. Son iki eşyam. Neon kask var burada. Tam adını hatırlamıyorum. Neon helmet de olabilir. Burada da bir tane mavi siyah işte bir tane motor kaskımız var şu şekilde. Bunun ismi Neon diye geçiyordu galiba. Neon helmet miydi? Böyle bir şey, tam hatırlamıyorum. Böyle bir tane de motorcu kaskımız var ve son olarak bir tane kral asamız var. Şu şekilde göstereyim sizlere ve burada bir tane kral asamız var. Bu arada eşyaların üstüne neden Ege yazdığını söyleyeyim. Direkt ekrandan falan kırpılmaması için. O yüzden böyle bir tane Ege yazdım üstüne hepsinin yani. O yüzden yani eşyalar normal üzerine Ege yazmıyor, haberiniz olsun. Bu şekilde arkadaşlar eşyalarımız, iki tane daha eşya vardı. Onları gösteremiyorum çünkü bende resimleri yok. Şimdi sizlere bedava olabilecek eşyaları göstereyim. İlk olarak ilk bedava olabilecek eşya şu anda karşınızda. Bu eşya bedava olabilir. KSI bel kemeri bedava olabilir. Sonra diğer bedava olabilecek eşya göstereyim. KSI backpack. Bu arkadaşlar bedava olabilir. Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Yine de belki bedava da olmayabilir ama %50 ihtimal veriyorum bunun bedava olması için. Sonra diğer bedava olabilecek eşyayı söyleyeyim sizlere. AOTP şapkası. Bu da bedava olabilir. Ve son olarak da bedava olabilir. Şu box eldivenleri var. O bedava olabilir. Yani bu dört eşya. Bel kemeri, çanta, AOTP şapkası ve bu box eldivenlerin bedava olabileceğini düşünüyorum. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Burada sizlere yeni KSI Event'in eşyalarını gösterdim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Discord sunucumuza gelerek Robux çekilişlerine katılabilirsiniz. Bedava Robux falan da kazanabilirsiniz ve bizlerle beraber, benle beraber oyun falan oynayabilirsiniz. Biraz bu kadardı. Hoşçakalın ve bay bay.